Merhaba arkadaşlar. Bugün kullanıcının adını öğrenip ekrana yazdıran programı yazacağız. on kere yazdırması isteniliyor. Şimdi komutlarımız hazır olarak geldi. Üzerine tekrar değişiklikler yapacağız. Öncelikle isim girilmesini istediğim için string ifade kullanmamız lazım. String isim diye bir değişken tanımlıyorum. Nokta virgülümüzü koyalım. Şimdi şurada isim giriniz uyarısı verelim. Cout'la ekrana gösterilmesi istenen yazı. İsim giriniz. Şimdi arkadaşlar bu N D L'yi silelim. İsim aşağıya gitmesin. Ve kullanıcıya cin komutuyla yazdıralım. İsim dedik. Noktalı virgül. Şimdi arkadaşlar on kez tekrarlanmasını istediği için for int i dedik. Eşittir sıfır. I küçük on. I artı artı arkadaşlar. İsim on kez ekranda yazdırılacak. Ve tekrar cout'la ismi ekranda gösteriyoruz. İsim dedik. Küçük ve N D L koymuyorum arkadaşlar. N D L koyarsam ekranda ismi on kez alt alta yazdırır ve buraya nokta virgül koyup kapatıyorum ve return sıfır dedik. Şimdi çalıştırıyoruz. Şimdi isim giriniz. Hatice. Hatice diye on kez ekranda yazdırdı arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın.